Burada geçtiğimiz yıl Mart ayında dikim yapıldı. Castel ve Regina kullanıldı. Temmuz ayında hasat edildikten sonra Eylül ayında yeniden mısır ekimi gerçekleştirildi. Aynı parsele. Burada ikinci ekim döneminde Castel ve Regina kullanılmadı. Şunu göstermek istiyoruz. Castel ve Regina'nın kalıcı olarak toprakta nasıl bir etki bırakmış? Şu anda çift kundaklı bu çeşitten aldığımız şeyler bunlar. Birinci kundak. Şu da, bu da ikinci kundak. Yani bir kundakta tamamen yüzde yüz doluluk var. Şu da ikinci kundak. Bu da gene aynı şekilde iki kundak birden. Bakın. Evet, şimdi hemen yan parselde iki kundaklı bir mısırda birinci ekim döneminde Castel ve Regina kullanılmayanlar. Bu da yan parselde Mart ayındaki ekim döneminde Castel ve Regina kullananlar.
Ça, c'est où? Là-bas?
Bu da Mart ayında herhangi Castel Regina gübresiyle tanışmamış toprak. Ekim'de ise gene hiçbir şekilde agribiosol ürünleri kullanılmamış. Burada ise Mart ayında hektara on litre Regina, kırk litre Castel uygulaması yapıldı. İkinci ekim Eylül ayında yapılırken herhangi bir Castel ve Regina uygulaması yapılmadı. Şimdi Castel ve Regina'nın topraktaki kalıcı etkisini çok net göstermiş oluyoruz. Regina müthiş bir toprak düzenleyici ve Castel kalıcı, güçlü, Türkiye'de üretilen tek sıvı taban gübresi. İşte sonuçlar, madama soralım.
On a des épis ici qu'en première campagne, franchement, on n'avait pas. Les épis sont plus gros que la première campagne.
Ok.